Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni bir maraton videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Düşman Okullar serisini maratonlayacağız. Bildiğim kadarıyla Düşman Okullar birazcık daha eski Wattpad tarzı bir seri olarak kalıyor. Ve Karantina gibi birçok okurum bununla okumayı sevdiğini biliyorum. Ve alışveriş videomda da bana bu serinin maratonu yapmamı, yapmamı söylediniz. Ve alışveriş videomda, aa, ve alışveriş videomda da benden bu serinin maratonunu yapmamı istediniz. Bu yüzden bugün Düşman Okulları okuyoruz. Bu arada kitaplar o kadar ağır ki bir bu elime bir bu elime alıyorum. Hemen bir sayfa sayılarına bakalım beraber. Birinci kitap beş yüz yirmi sayfa. İkinci kitap beş yüz iki sayfa. Üçüncü kitap dört yüz on dört sayfa. Şimdi iyi tarafından bakalım. En azından puntolar büyük. Puntolar bayağı büyük. Dilara'nın yazdığı ilk seri bu sanırım. Bu yüzden birazcık daha basit bir dille yazdığını tahmin ediyorum. O yüzden akıcılık konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Yani tahminen ilk kitabı kaç saatte bitiririm? Bence dört saatte falan bitiririm. Bana öyle gibi geldi. Ay arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gerçekten puntolar bayağı büyük bu arada. Bakar mısınız? Puntolar gerçekten çok büyük. Bence dört saatten bile daha kısa sürede bitirebilirim ilk kitabı. Benim bu elimdeki baskı sanırım daha eski bir baskı. iki bin on dokuz yazıyor. Daha sonrasında sayfa sayısını azaltmış olabilirler çünkü. Neyse ben gidip ne kadar okuyayım? İlk üç bölümü okuyup geliyorum. İlk üç bölümü bitirip geleceğim dedim ama ilk bölümü bitirip geldim çünkü söylemek istediğim çok fazla şey var. Şimdi her şeyden önce kitabın tam bir iki bin on üç iki bin on dört Wattpad esintileriyle başlaması. Yani bana o kadar güzel bir nostalji enerjisi verdi ki, ay konuşamadım. Nostalji enerjisi verdi ki. Şimdi ana karakterimiz Defne. Defne yeni bir okula başlıyor. Tüm klişe Wattpad hikayelerinin başladığı gibi. Kızımız birazcık asosyal. Hem cinsleri gibi saçlarını sabahın köründe düzleştirmiyor ya da makyaj yapmıyor. Çok eğleniyorum. Gerçekten şu an gereksiz eğleniyorum. Annesiyle babası ayrı. Ve babası Defne'yi arkadaşı yok diye başka bir yatılı okula götürüyor. Defne'ye diyor ki şansını dene kızım. Bak bir ay. Bir ay boyunca şansını dene. Beğenmezsen seni geri alacağım diyor. Defne de diyor ki tamam. Peki sonra ne oluyor? Defne'ye diyorlar ki Güney Kız Lisesi'nin önemli kuralları vardır. En önemlisi Kuzey Erkek Lisesi'nden kimseyle görüşemezsin. Bakın daha ilk bölümdeyim. Daha ilk bölümdeyim. Ve şimdiden Defne'nin Kuzey Erkek Lisesi'nden birisine aşık olacağı söylenebilir mi?
Ben daha bariz bir senaryo göremiyorum şu anda. Eğer Defne Kuzey Erkek Lisesi'nden bir erkeğe aşık olmuyorsa bu videoyu yüklediğimde aranızdan birisini seçip tüm seriye hediye edeceğim abi. O kadar eminim çünkü. Gerçekten o kadar eminim ya. Neyse, gerçekten şu anda çok eğleniyorum. Bu sebeple kırkıncı sayfadan, yani ikinci bölümden devam etmeye gidiyorum. beşinci bölüme kadar geldim. Ve merhaba Arda. Kadroya hoş geldin. Tanışma kısmını size okursam spoiler olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Bu yüzden okuyacağım. Sayfa doksan yedide oluyor bu. Sen şu yeni kızsın. Seni o gece görmüştüm. Gözlerimi kısıp adını hatırlamak için biraz daha baktım suratına. Arda. Sonunda ismini hatırladığımda konuşmaya başladım. Evet, o benim. Adın neydi senin? Herkes adımı öğrenecek kaliteye sahip değil. Aşık olmalarını sabırsızlıkla bekliyorum şu anda. Ve beşinci bölümden devam ediyorum. Ya bir şey soracağım. Bu kızın niye sürekli çişi geliyor? <laughs> Niye sürekli çişi geliyor ve çişini yaptığı zaman bu kızın kişiliği değişiyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi? yüz altmış altıncı sayfaya, yani sekizinci bölüme kadar geldim ve sanırım şu anda favori karakterim Su. Tam olarak emin değilim ama kendime bir karakter seçecek olsaydım muhtemelen Su'yu seçerdim. Sayfa iki yüz birdeyim ve Arda konusunda birazcık yanılmış olabilirim. Yani kendimden birazcık fazla emin konuşmuş olabilirim arkadaşlar. Ee, azıcık zor oldum ama sorun değil. Yani sadece isim konusunda yanıldık. Sadece karakter konusunda yanıldık. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bir elli sayfa sonra kitabı neredeyse yarılıyorum. Ama videoyu çok durdurup bir şey söyleyemedim. Çünkü kitap sürekli minik minik olaylar ve minik minik diyaloglarla ilerlediği için durdurup size söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Yani genel görüşlerimi zaten videonun sonunda yaparım diye düşünmüştüm. Ya da ilk kitabı bitirdikten sonra yaparım diye düşündüm. O yüzden şimdi devam ediyorum okumaya. Biraz daha okuyayım. Tekrar geleceğim. Sayfa iki yüz yirmi yedi. Tam bir bad boy repliği. Bakın şimdi. Ben Defne'yim. Bu da bad boy'umuz, tamam mı? Senden nefret ediyorum. Bunu ilk kez duymuyorum. Sen iğrenç bir insansın. Bunu da söylerler genelde. Bir şey söylemek yerine battaniyeyi kafama kadar çekip gözlerimi sımsıkı yumdum. Karakterin ismi belki spoiler olur diye söylemedim. Şimdi on birinci bölümden devam ediyorum. Sayfa iki yüz otuzdayım. Aa, bakın şimdi. Çok tatlı bir paragraf var, okuyorum size. Küçüklüğümden beri ne zaman canımı sıkan insanlar olsa kitaplara sığınırdım. Kendimi onların dünyasında hayal ederdim. Güçlü yapımı kitaplardaki karakterlere borçluydum. Kitaplar her zaman benim gizli sığınağım olmuştu. Kimsenin bilmediği gizli dünyama açılan kapıydı kitaplar. Yaşadığım bir olaydan ya da sevmediğim bir insandan kaçtığımda gizli dünyama gitmek için kitapları ziyaret ederdim. Şirin, tatlı, hoşuma gitti. Bu arada kız karakterlerle erkek karakterlerin birbiriyle olan muhabbetleri, işte kol tutmalar, çekmeler, Ya da diyaloglar falan aşırı cringe. Bunu bir söylemek istiyorum. Hani okurken eğleniyor muyum? Evet eğleniyorum. Ama çok cringe'ler. Gerçekten aşırı cringe'ler. Eğer cringe okumaktan hoşlanmıyorsanız siz için değil. Ama eğer cringe'i eğlenmek için okuyorsanız o zaman sıkıntı yok. Şahsen beni çok fazla rahatsız etmiyor ama bazen birazcık dozu aşıyor diyebilirim. Birazcık bazı yerlerde fazla gelip göz devirmeme falan sebep oluyor. Ama onun haricinde sıkıntı yok. Bir de zaten Düşman Okullar Dilara'nın ilk kitabı. Yani kaç yaşında yazdığını bilmiyorum. Ama şu ana kadar dokuz kitap falan çıkarmış. Ben yirmi iki yaşındayım, iki bin birliyim. Dilara doksan dokuzdu. Yani yirmi dört yaşında falan olması lazım. Her sene bir kitap çıkarsa bile, yani bunu bu şekilde düşünsek bile bu kitabın yazılma tarihi, ilk yazılma tarihi muhtemelen Dilara'nın on iki on üç belki on dört yaşlarına falan denk geliyordur. O yüzden çok fazla yargılamıyorum ve okumaya devam ediyorum. Sayfa üç yüz yirmi dört. on yedinci bölümdeyim. Şimdi karakterlerin arasında çekim var mı? Var. Birbirlerine yakışıyorlar mı? Bazıları yakışıyor, bazıları yakışmıyor. Peki ben bunları shipliyor muyum? Hayır. <laughs> Hiçbirini hiçbir şekilde shiplemiyorum şu anda. Çünkü zaten kendileri o kadar fazla laf söyleyip o kadar fazla diyalog kurup okura malzeme veriyor ki benim shiplememe gerek kalmıyor. Sadece okuyorum. Sadece o anın, o sahnelerin keyfini çıkarıyorum. Onun haricinde arka tarafta herhangi bir şekilde delirmiyorum. Bunu söylemek istedim. Bir de video boyunca küfür konusundan hiç konuştum mu hatırlamıyorum ama küfür konusuna gelecek olursak küfür var arkadaşlar kitapta. Eğer ki küfür okumaktan hoşlanmıyorsanız bunu göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Bir de bir sıkıntı var kitapta. Ay çok negatif konuşuyormuş gibi oldu ama ya bunlar hazır aklımdayken söylemek istiyorum. Sürekli tekrar eden cümleler, sürekli tekrar eden kalıplar var. Ben bir kitap okuduğum zaman böyle aynı motifin, eğer bir anlamı yoksa bu arada, aynı motifin aynı şekilde devam etmesi ya da aynı cümlenin tekrar tekrar kurulması pek hoşuma gitmiyor. Bunu söylemek istedim ama dediğim gibi yani bunun kitap için bir anlamı varsa o zaman sıkıntı değil. Ya da atıyorum kitapta bir örgüt vardır. O örgütün mottosudur, sözüdür o. O yüzden tekrar ediliyordur. Bunlardan bahsetmiyorum. Tamamıyla diyalog içerisinde olan, herhangi bir anlamı olmayan ama tekrar eden cümlelerden bahsediyorum. Ve üç yüz yirmi dörtten devam ediyorum. Evet, benim gıcık olma peyleri geldi şu anda. Sayfa üç yüz yirmi sekiz. Bakın şimdi. Yine bu taraf bad boy, bu taraf kızımız. Hadi sene kızım dedi Mete sabrının tükendiğini yakarır gibi. Bana kızım deme dedim tek kaşımı kaldırarak. Bu lafa zaten gıcık olurum. Şimdi iyice gıcık oluyordum. İndir o kaşını yoksa ben indireceğim. Mete anlık olarak cancellandı. Artık ağzıyla kuş tutsa Mete'yi sevmem. Mete şu an bitti benim için. Sinirlendim resmen. <laughs> üç yüz yirmi sekizden devam ediyorum. Evet, benim gıcık olma peyleri geldi şu anda. Sayfa üç yüz yirmi sekiz. Bakın şimdi. Yine bu taraf bad boy, bu taraf kızımız. Hadi sene kızım dedi Mete sabrının tükendiğini yakarır gibi. Bana kızım deme dedim tek kaşımı kaldırarak. Bu lafa zaten gıcık olurum. Şimdi iyice gıcık oluyordum. İndir o kaşını yoksa ben indireceğim.
Mete anlık olarak cancellandı. Artık ağzıyla kuş tutsa Mete'yi sevmem. Mete şu an bitti benim için. Sinirlendim resmen. <laughs> üç yüz yirmi sekizden devam ediyorum. Sayfa dört yüz elli dokuz ve ben bir karakteri daha çizdim. Bakın şimdi. Pekala dedi Arda ama söz dinlemezlik yapmak yok. Yok yok dedim hevesle. Neden bu kadar istekli olduğumu anlamamıştım. Sanırım iyilik yapmayı seviyordum. Tamam dedi Bora. Siz elinizin hamuruyla erkek işine karışmayın. Binin minibüse, biz şunu itelim. Hamur itsin seni. Neymiş? Siz elinizin hamuruyla erkek işine karışmayınmış. Benim için yoksun artık Bora. Üzgünüm. Yoksun yani. Burada bölüm bitiyor bu arada. yirmi üçüncü bölüme geçiyorum buradan. Sayfada dört yüz altmış ikiye geliyorum. Zaten beş yüz yirmi sayfa falandı. Kitabı bitirip geleyim. Yorumunu yapalım, olur mu? Yine her zamanki gibi size soru soruyorum. Sanki cevap verecekmişsiniz gibi. Ama sizin yerinize cevap vereyim. Olur. Bitirdim arkadaşlar. Düşman Okullar'ın birinci kitabı bitmiş bulunmakta. Şimdi taze taze hemen size yorumumu yapayım. Önce cildini geçireyim ama şöyle görsel olsun. Öncelikle bu kitabı alıp okuyacaksanız Wattpad klişelerine, cringe cümlelere, alışık olduğunuz motifleri görmeye hazırlıklı olun. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü gelip de bu kitabı alıp da yok efendim her şey çok klişe, işte ben bunların hepsini okumuştum zaten falan diyecekseniz bu kitabı okumanın bir mantığı yok. Çünkü Düşman Okullar bence size bir şey katacak, böyle size farklı bir bakış açısı kazandıracak ya da değişik fikirler gösterecek bir kitap değil. Tamamıyla eğlenmelik, kafa dağıtmalık, boş vaktiniz varsa vakit geçirmelik bir kitap. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Çünkü aksi takdirde farklı bir beklentiyle başlarsanız kitabı beğenmek gibi bir şansınız yok zaten. Nedir? Çok sıkılıyorsunuzdur. Okumaya daha yeni yeni başlıyorsunuzdur. Wattpad kitabı, Wattpad klişesi okumak istiyorsanız o zaman Düşman Okulları gayet gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Ama diğer türlü sizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Verdiğiniz vakit boşa gidecektir. Kitabın içerisinde küfür var dediğim gibi. Çok aşırı derecede yok ama yine de var. Argo konuşma falan bunların hepsi var. Çünkü zaten diyaloglarla ilerleyen bir kitap olduğu için bu diyalogların içerisine espri katmak için bolca argo eklenmiş. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde bence kitabın yaş kitlesi kesinlikle on iki, on üç, on dört yaş. on dört yaştan yüksek okurların eğer okuma alışkanlığı varsa Düşman Okullardan çok fazla hoşlanacağını zannetmiyorum. Ama eğer aranızda işte on altı, on yedi, on sekiz ya da yirmi beş yaşında olup da bu kitabı okuyup çok sevenler varsa yorumlara bırakabilirsiniz düşüncelerinizi. Her türlü fikri açığım zaten. Bu sadece benim görüşüm. Bunun yanında şunu fark ettim ki Dilara'yı okumaya eğer Düşman Okullarla başlasaydım muhtemelen başka kitaplarını alıp okumazdım. Ama ben Dilara'nın ilk Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı okudum ve bırakın Dilara'nın kitaplarının arasından en favori olan kitabım olmasını, diğer okuduğum kitaplar arasında da özellikle kraliyet temalı olan kitaplardan gerçekten Önerdiğim ve hoşuma giden bir kitap. Dili olsun, konusu olsun, karakterleri olsun. Yani yazar kendini o kadar geliştirmiş ki. İki kitabı arka arkaya alıp okusanız asla demezsiniz bu ikisini de aynı kişi yazmış diye. Çünkü gerçekten muazzam bir gelişim var. Önce Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı okuduğum için çok mutluyum. Çünkü eğer önce bunu okusaydım kesinlikle alıp onu okumazdım. O yüzden gerçekten çok mutluyum. İlk önce onu alıp okumuşum. Bu arada eğer aranızda Türk yazar okumayı, birazcık daha gençlik romanları okumayı, Wattpad kitapları okumayı sevenler varsa ve Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı henüz okumadıysanız kesinlikle öneririm. İki kitaptan oluşuyor. Bence Düşman Okullar'dan daha güzel bir seri. Yani bunu itiraf etmem gerekiyor. Bu arada maratonu birinci kitapta bitireceğim. Çünkü ikinci ve üçüncü kitabı arka arkaya okumak istemiyorum. Cringe'lik birazcık başımı ağrıttı. Arka arkaya okursam fenalık geçiririm, baygınlık falan geçiririm muhtemelen. Birinci kitabı okudum. Keyifliydi. Güzelce, zevkle vaktimi geçirdim. Şimdi ikinci, üçüncü kitabı da arka arkaya okuyup tüm günü kendime zehir etmeye gerek yok. Tadında bıraksam daha iyi diye düşünüyorum. İkinci, üçüncü kitabı da yarın falan okurum muhtemelen. Ya da ondan sonraki gün falan okurum. Ama genel olarak düşüncelerim bu şekildeydi sanırım. Şu an düşünüyorum başka söylemek istediğim bir şey var mı diye. Ama sanırım yok. Umarım görüşlerimi ve duygularımı güzel bir şekilde aktarabilmişimdir size. Yanlış anlaşılmayı istemem çünkü. Ama evet, keyifli bir maratondu. Bazı yerlerde gıcık oldum. Bazı yerlerde bayağı sinir oldum. Bazı yerlerde güldüm. Ama genel olarak baktığımızda benim için keyifli geçti. Umarım sizin için de izlemesi keyiflidir. Siz de beğenmişsinizdir. Düşman Okullar Maratonu isteyenler bu videodan memnun kalmışlardır diye umuyorum. Dediğim gibi ikinci ve üçüncü kitabı maratona eklemeyeceğim. Normalde aklımda eklemek vardı. Ama kitabın içeriğini gördükten sonra eklemekten vazgeçtim. Sadece ilk kitapta maratonu bitiriyorum. İkinci, üçüncü kitabı artık ilerleyen günlerde okurum muhtemelen. Ve evet, sanırım kapanışa geçebiliriz. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup, videoyu beğenip, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorum yapmayı da lütfen lütfen unutmayın. En sevdiğim şey yorumlarınızı okumak, biliyorsunuz zaten. Her zaman cevap yazamıyorum. Çünkü birisine cevap yazdığım zaman ve diğerine yazmadığım zaman vicdan azabı çekiyorum. Niye ona cevap verdim, ona cevap vermedim diye. Ve hepsine yetişme şansım maalesef yok. Yani o kadar vaktim yok. Keşke olsa. Keşke hepinize teker teker yanıt verebilsem. Ama şu anda onu yapamıyorum. Yine de çok rica ediyorum. Lütfen yorumlarınızı bırakın. Hepsini okuduğumdan emin olabilirsiniz. O halde görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Hoşçakalın.